Seni Yalnız seni yaşamak isterken sessizce bize aşkı haram etmişim bilmeden delice. İçimde yılgın rüzgarların ayak sesleri, ben de daha yeni yeni. Farklı şarkı, şarkılar birbirine girdi ya. <laughs> Sevemedim ayrılığından şeye geçtik, Kavak Yellerine geçtik abi. O da bir yetenek. Al beni, sarıl bana. Sevemedim ayrılığı gel, alışamadım. Bak gözlerime bağışla bitmesin. Sevemedim ayrılığı gel, alışamadım. Bak gözlerime bağışla bitmesin. <laughs> Beytullah o nasıl laf abi ya? Vallahi hiç güleceğim yoktu ya. Evet. Ne çalayım abime? Ne çalayım abime? <laughs> Çocuğa bak ya. Evet abiler. Var mı istekler? İsterseniz aynı yayını yatay olarak YouTube kanalımdan da izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bakın telefonumuz burada. Aynı şekilde buradan, hatta şu açıdan çekeyim değil mi? Daha iyi olur buradan sanki. Evet. Sağ ol Ömer kardeşim. Kendi çapımızda takılıyoruz abi. Evet. Bu, bunu eski konumuna geri getirelim. Biraz da şöyle çevirelim. Cannibal Corpse bilmiyorum. Ne çalayım abime? Başka bir şey söyleyin arkadaşlar. Çalmaya çalışayım. Bu gece dert gecesi, acı günler yakında. La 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 bir ömür böyle geçti. Ha ben bu şarkıyla onu karıştırmış olabilirim. Başka bir şey yapalım ya. Başka bir şey yapalım.